Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition Survival bölüm 22'yi çekiyoruz. Yanımda Arda var. Merhaba Arda.
Yemek, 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 yemek,
Sus, yemek yeniyor. Arkadaşlar acıktık. Bir tane maceradan döndük.
yemek.
O yüzden dur şuraya bir yerleş.
Çok açım.
Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyip beğenirseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bu bölümde Nether'a falan gideriz herhalde.
Nerede kaldı?
Ne yapacağımızı bilmiyorum.
Yemek.
Bu arada yemek yiyelim.
Yemek. Su.
Oh.
Susadım. Ekmek arası pişmiş domuz eti yiyeceğim ben.
Dur.
Aha. Yanacak bir tane de su var. Boğazımda takıldı. Tamam.
İşte alın size akşam yemeği <laughs> kahvaltı karışımı.
Akşam yemeği mi?
Akşam yemeği kahvaltı karışımı işte.
Tamam, ilk önce iftardan önce su içelim.
Ne iftarı lan? Onda Ramazan'ı geçtik lan, bayağı oldu. Mal mısın sen? Kahvaltı gibi düşün bunu.
Acıktım. Acıktım.
Ben bir zıkkımlanayım, dur bir.
Acıktım. <laughs> Dur hala. Dur.
Aç.
Gözleri iyi geliyor. Gözlere sokun. Ayakta yemek yenilmez.
Ve doyduk.
Evet, doyduk.
Şimdi bu bölümde piştik yap.
Dur ben canımın
Canım anam ya.
damacana suyla dolduruyorum. Allah.
Gelmedi evet.
Ya tamam. Hadi ben şişemi doldurdum suyu.
Benim hala canım gitti. Eve giremezsin. Eve girme.
Suda çok özledim oğlum. Sen?
Arkadaşlar bu okların bir güzelliği var. Fark etmişsinizdir Arda'ya vururken. Kaç tane attım? 4-5, dur vurursam döverim. 4-5 tane attım ama hala gitmedi oklar. Ok mu? Demin ben ok mu dedim? Okların bir güzelliği mi var dedim.
Evet.
Neyse yayların bir arkadaşlar yaylara bayağı bir büyü basarsanız bir tane elinize ok alın ve bayağı bir kullanın arkadaşlar. Sonsuza kadar. Yay bitince bitiyor işte. Bak almayın bunu. Ve istediğiniz kadar. Arda'yı vurmaya çalışacağım orada. Dur Arda, orada dur Arda. Tam da yanına düştü. Ne yapacakmışız?
Nereye düşüyor lan? Tam yanına düşüyor. Nereye düşüyor? Oynamasana.
Siktir. Evet. Tamam ya vuruldum tamam. Vurulmasından hiç hoşlanmıyorum.
<laughs> Oğlum hep fake atıyor. <laughs> Yeter. Yeter. Ben de fake atacağım. Geçsene be. Seninle bir hesabımız var. Oğlum tavana attım. Fake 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 fake. <laughs>
Tamam ya canım gidiyor yapacak.
Tamam tamam. Evet.
Akşam yemeğini yiyelim. Dur ben anne ben su almaya gidiyorum. <laughs> Anne.
Anne? Sen kimsin lan?
<laughs> Ya tamam su damacını ver özür. Özür yavşak özür. Ya ama öldüreceksin bak. Ya.
Sen bana bir de anne diyeceğim mi lan?
<laughs> Ya abi.
Ha? Tamam.
Evin erkeği. <laughs>
Sus lan.
Tamam ya şey ver.
Tamam o da sondu, tamam.
Bidonları.
Bidonları, <laughs> damacana.
<laughs> Damacana. Damacana var piç. Herkes damacanına su doldursun kendisi.
Oğlum bunlar damacana değil.
<laughs>
Arkadaşlar cadı öldü. İçinden çıktı. <laughs> Onu içip.
Ama camla da yapılıyor.
Aynen.
Biz camla yaptık. Yani ben camla yaptım. Berkcan o pislikle de.
Oğlum cadıyı öldürdüm bir tane çıkıyor la.
Ya da kız mı erkek mi?
Ha?
Hadi ben akşam yemeğimi böyle yiyorum.
Bence erkek. O cadı değil ki, büyücü.
Tamam.
Ne cadısı? Cadı kız oluyor. Büyücü bak animasyonlarını falan izle. Hep şey erkek.
Tamam ben akşam yemeğimi yedim. Yatıyorum. Çok uykum geldi.
Oğlum akşam yemeği ne?
Ne akşam yemeğini yedim. 3 tane havuç.
Bu mu lan akşam yemeği?
Bir tane de su. Boğazımda kalır inşallah.
Akşam yemeği. Oğlum aç değilim ki ben.
O zaman koy. Yeme bu akşam. Su iç. Kalkamazsın diyorlardı bana.
Ne?
Kalkam. <laughs> Eskiden beni kandırmak için.
Arkadaşlar şuradan. Az siktir.
Aa ben sabah yemeğimi yiyorum. Bir tane su.
Ya yeter be, ben yemeyeceğim tamam.
Tamam bir tane su. Ben hep alıyorum. Zıkkımlan mı dedim daha demin?
Yedin yedin. Yedin yedin doymadın lan.
Nasıl?
Dünyayı yedin lan.
Ya yapma lan lütfen.
Yapma lan. Sen kimsin lan?
Evet lan.
Lan deme lan, babam kızıyor lan. Bunlar.
Her gün ineklere dıt dıt yapıyorum. Ve çok <laughs> seviniyorlar. Götlerinden bok çıkıyor. Evet, yemek vakti. Çocuk doğuracaklar şimdi ya. Vereyim lan milletin içinde. İşte bütün şeylerimizi. Ekmek yapacağız biz bunlarla, ekmek. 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 Özür dilerim inekler.
Arkadaşlar hepsi içince biz topluyoruz.
Koymuyor lan. Siktir yavşak.
Oğlum niye atıyor lan kendisi? Arkadaşlar kendisi atıyor şu anda, ben atmıyorum. Has. Oğlum. Atıyor lan benim. Buraya ne alsam atıyor arkadaşlar.
Ha, o zaman oraya dokunacaksın.
Yok atmıyor. Yok atmıyor. Tamam atma. Atma tamam. Gel bir kere Nether'a gidelim ya.
Gidin Allah aşkına. Yemiyorlar bize. Yiyorlar yiyorlar doymuyorlar. Örümcek gördüm.
Ne alacaktım ben? Çapa.
Örümcek, gerçek örümcek. Bana vuramazsın.
Çapa nerede?
Hı, tamam ben Nether'a gidiyorum. Öf, o sıkıcı yere mi gideceğim Allah aşkına? Öf, neyse. Zaten korumalıyım.
Şimdi
Görüşürüz. Arkadaşlar yeni skinim bu artık.
Beetroot ne?
Hı?
Ha şey değil mi? Adı neydi lan?
Tamam Nether'a gidiyorum.
O işte.
Nedir?
Gitme.
Tamam gel aynı anda gidelim lan. Vay! Oh be, Nether'a gitmek istemiyorum. Hadi gel aynı anda.
Oğlum dur lan.
Bak eski bölümlerdeki gibi beni şey yaparsan var ya gebertirim.
Pumpkin. Şey yok ki. Neyse.
Tamam gel. Hadi gel.
Bekler misin?
Beklemiyorum. Ya piç!
Bekle.
Ya yapma lütfen. AMK.
Şunları bir ek. O ne lan? Senin yüzünden oyun donuyor. Geri zekalı, gitme şuraya. Gitme şuraya.
Sıkıcı mı? O zaman geri dönüyorum. Geri dönemiyorum. Görüşürüz.
Ya.
Ne oldu? Üzül be. Dur yardım edeyim sana.
Git şeyleri doyur.
Neleri?
Bu büyümüş.
Evden havuç getirir misin?
Ne?
Evden havuç getirir misin? 5 tane.
Ha? Bende 3 tane var ya.
5-6 tane. Ha, hayır yetmez.
Neye?
Şeyleri doyuracağım. Ne çabuk.
Ya ben onları doyurdum.
Niye? Bugün de doyuracağız.
De doyurdum bugün işte.
Niye doyuruyorum? Daha demin mi?
Hı? Ama daha bir iki tanesini fetlemedim ha.
Ya siktir git ya. Söveceğim şimdi göreceksin.
Ne?
Anlaşmıştık hani. Ben besleyeceğim.
Daha bozunca olacak. Fetleniyor mu?
Bunun niye kapısı yok?
Ne? Good morning mi? Good morning. Ezeli düşmanım kimdir? Koyu. Küçük gelsene. Seni kemik tozuyla fetleyeceğim. Bunlara kemik tozu verirsek boğazından <laughs> kalır. Düşünsene çok kalın bir şey veriyormuş tavuklara, yiyormuş. Kendi şeyini.
Oğlum buranın niye kapısı yok?
Yüzü kızarıyormuş. <laughs> Şakayı anladın mı?
<laughs>
Aa, bunlar yumurta veriyor. Siktir o yumurtaları. Öldürüyorum.
Ne?
<laughs> Küçükleri öldürüyorum.
Öldürme lan.
Tamam.
Mal mısın?
Büyüsünler piçler. Hayır, yavruları öldürüyorum.
Aklımda bir sorun var.
Sikeceğim bunu şimdi ya. Bir level 0.
Aa yumurta.
Hani kapı yap onlara. Kullanmayacaklar böyle.
Hadi. Şanslı olduğumu hissediyorum.
Hala ben bir kez...
Hadi. Oh!
Ne oldu?
Çıktı. Şanslı olduğumu hissediyorum dedim, çıktı.
Ama ben bir tane çit alayım.
Bedavadan
Bedavadan. Evet.
tavuk. Hiç uğraştırmam.
Nereye ekleyeyim kapıyı? Pislikler kaçar. Kaçarsan döverim. Ah, ah koyuldu. Tamam.
Arkadaşlar 2,5 mu yapıyor?
Kaçamaz.
Arkadaşlar 2,5 yapıyor galiba ekmek. İyi bence.
Tamam, ben bunları şey yapayım, toplayayım.
2,5, 5, 7,5. Bize kaç tane?
Aman tanrım, etrafıma ya.
2, 4, 6, 8, 10 tane.
Tavukların içinde cici bici yaparım.
2,5, 5, 7,5. Tam mı oluyor? Ne oluyor? Hı? 2,5. Aynen tam oluyor. 4 tane ekmek yersen full oluyor işte. Sen ne yapıyorsun orada?
Ha?
Sen ne yapıyorsun? Yumurtalar al. Kapı belli olmuyor.
Tamam, ne güzel. Kuşlar da kaçamaz.
Bence bundan çıkmayacak. Aynen.
Niye? Çünkü çıktı bir defa. Bir defa çıkınca ikincisi çıkmaz.
Yo, ne alaka.
İmkansız.
Gel eve.
Ha? Tamam. Hemen.
Videoyu sonlandıralım.
Tamam. Ben buradayken sonlandırırım.
Gel. Arkadaşlar video beğenmişseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.